Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Euro Truck Simulator 2'de 1.56 sürümüne uygun tüm DLC'leri ücretsiz bir şekilde nasıl indirip nasıl kuracağınızı göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip bildirimleri tüm olarak açmayı unutmayın. Çok yakın zamanda 1.56 sürümüne uygun Türkiye haritasını ücretsiz bir şekilde nasıl indirip nasıl kuracağınızı da paylaşacağım. Kanala abone olduktan sonra bildirimleri tümü yapmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olun. Kuruluma geçelim. Açıklamaya bırakacağım linkten arkadaşlar DLC'yi indiriyorsunuz. İndirdikten sonra ekranınıza atıyorsunuz. Şöyle DLC açtığımızda bir klasör bizi karşılayacak. ETS 1.56 DLC Pusher. İki kez tıklıyoruz. Bir klasör daha karşımıza geliyor. İsmi DLC. Ona da iki kez tıklıyoruz. Ve şu anda 1.56 sürümüne uygun tüm ücret olan DLC'leri indirdik. Gördüğünüz gibi. Burada harita DLC'leri, dorse DLC'leri ve tır DLC'leri var. Onu da söyleyeyim. Daha da çok var. Şu anda bunları hatırlıyorum. Şimdi bunu nasıl kuracağız? Buraya geliyoruz. Bu indirdiğimiz 1.56 DLC klasörünü buraya kadar geldik. Gördünüz nasıl geldiğimizi. Buradan sonraki yer çok önemli arkadaşlar. Steam'e giriyorsunuz. Steam'e girdikten sonra Euro Truck Simulator seçiyorsunuz kütüphanenizden. Buradan ayarlar kısmına gelip yönet deyip yerel dosyalara göz atıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi oyunda önceden kurmuş olduğunuz aktif veya da pasif olan tüm DLC'leriniz burada. 1.55 sürümdeki tüm DLC'leriniz de burada. Sürüm uyuşmadığı için onlar şu anda uyumsuz görünüyor ve çalışmayacaktır. İndirdiğimiz 1.56 DLC'lerinin hepsini seçiyoruz. Klasördeki yerini gördüğünüz gibi hepsini seçip şuradan dosyalara gelip boş bir bölgeye bırakıyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu anda aktarımı yapılıyor. DLC'lerimizin aktif DLC'lere aktarıyoruz. Şu anda oyuna giriliyor bu. Cihazınızda değişecektir bu. HD'deki dosyaları değiştir diyorsunuz dostlar. Ve şu anda aktif olarak bunların hepsini kapatabilirsiniz. Burada işimiz bitti. Şimdi oyuna gireceğiz. Oyun. Şu anda gördüğünüz gibi save bir dosyadayız. DLC Browser'a giriyoruz. Gördüğünüz gibi bakın hiçbir şey yapmadık. DLC Browser'a girdik ve gördüğünüz gibi tüm DLC'ler aktif. Gördüğünüz gibi mavi bir kutu içine bak, hepsi kuruldu, kuruldu, kuruldu. Gördüğünüz gibi tamamen çalışıyor. Evet, bak haritalarda gördüğünüz gibi tüm DLC'ler var. Greece var, Yunanistan, İtalya, Black Sea zaten burada Türkiye haritası burada var. Sadece İstanbul, Edirne olması lazım ve Tekirdağ. Sadece 3 tane ilimiz var. İşte Fransa, işte burada gördüğünüz İskandinavya ülkeleri, Balkan ülkeleri gördüğünüz gibi. Ondan sonra yüklerde bunlar geldi zaten. Bu farm makinesi yanlış değilsem yeni bu sürümle geldi. Dosyalar gördüğünüz gibi Chrome dosyası var.
Yani var da var, Tırsan var. Aksesuarlarda gördüğünüz gibi Actros, Mercedes Actros için var. Goodyear var, Michelin kaplamaları, kabin aksesuarları, renk olarak gördüğünüz gibi ülkelere ait ya da çeşitli illere ait olan tüm DLC'ler var arkadaşlar. Tüm DLC'leri ücretsiz bir şekilde kurduk. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Türkiye haritasını da en yakın zamanda paylaşacağım. O videodan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenin ve bildirimlerin hepsini tüm arkadaşlar unutmayın. Seviliyorsunuz, hoşça kalın.